Evet arkadaşlar, bugün gövde teknolojisi dersinde ikinci dersimiz noktasal hasarlar ve bunları tamir için kullandığımız ekipmanlardan bahsedeceğiz. Bunlarla ilgili kısa bir dersimiz olacak. Size bunları daha net bir şekilde anlatacağız. Araç üzerinde çeşitli hasarlar mevcut. Bu hasarlardan birisi de noktasal hasarlar. Noktasal hasarlar panel üzerinde farklı doğrultularda oluşan küçük hasarlar. Bu hasarlar genelde neden oluşuyor? Ee, taş izlerinden, yol üzerinde e, arabalar geçerken vesaire üzerine taş fırlamasından dolayı oluşan küçük hasarlar. Dolu yağışlarından, özellikle son zamanlarda, son senelerdeki aşırı bir şekilde meydana gelen dolu yağışlarından veyahut da küçük çarpmalardan ve buna benzer ufak hasarlardan oluşabilen hasarlara biz küçük hasarlar diyoruz. Peki bu noktasal hasarları nasıl e, tamir ediyoruz? Bununla ilgili e, şekline ve büyüklüğüne bakarak bir e, hasar ta, e, tamir e, tespiti yapıyoruz. Özellikle elli milimetreden e, küçük, yani beş santimden küçük panelde uzama, kalıcı deformasyon meydana gelmemiş ise göçük panelinin boyası bozulmadan düzeltme işlemini yapabiliyoruz. Bunun için birinci fotoğrafta resimde gördüğümüz şekliyle e, oradaki personelin üzerindeki teli içeriden tel yardımıyla ya da bazı yerlerde kaşık deniliyor, çok farklı şekillerdeki teller yardımıyla göçük içeriden dışarı doğru çıkarılarak düzeltilebiliyor. Diğer bir yöntemimiz ise aracın direkt üzerine ufak pabuçlar yapıştırılarak ve bunlar fotoğrafta gördüğü şekilde çeşitli çektirme ya da vakum çektirme aletleriyle çektirilerek düzeltme işlemini yapabiliyoruz. Noktasal hasarlarımız eğer elli milimetreden yani beş santimden büyük göçükler oluşmuş ise bu durumda maalesef panelin boyası kazınarak düzeltilmek zorunda kalıyor. Bunun için de genel itibariyle kullanılan dört tane noktasal hasar düzeltme metodumuz var. Birincisi pul kaynatma işlemi. Fotoğrafta gördüğünüz şekilde noktasal hasar biraz daha geniş bir yüzeye yayılmış. Bu sebeple üzerine pul kaynatarak ve bu pulları elemanın elindeki bulunan çektirme aleti yardımıyla tek tek çektirilerek yüzey dışa doğru alınarak düzeltme işlemi yapabiliyoruz. İkinci işlemimiz ise perçin kaynatma işlemi. Burada yüzey biraz daha geniş ya da yüzeyin kendisi çok geniş ise perçinle daha geniş yüzeyi çektirerek düzeltme işlemini yapabilmemiz için önce puldaki gibi bir perçin kaynatılıyor ya da birkaç perçin kaynatılarak elemanın elinde bulunan daha büyük yüzeyli perçin çektirme aleti ile panelin göçük bölgelerindeki kısımlar dışarı doğru çektirilerek düzeltme işlemini yapabiliyoruz. Üçüncü yöntemimiz ise eğer düzeltme işlemi yapacağımız panel arkası müsait ise bu kapılar bagaj ya da kaput, motor kaputu olabilir. Buralarda çekiç arkadan müsait ise, kullanılabilecek şekilde ise ön taraftan elemanın elinde görünen çeşitli dayamalarla tutularak arkadan da çekişleme yapılarak düzeltme işlemini yapabiliyoruz. Son ve dördüncü yöntemimiz ise spot çektirme ya da spot hızlı çektirme dediğimiz punta çektirme aletleriyle yapılan onarım. Burada da tabii ki yüzey çok daha geniş olduğunda spot çektirmenin, zaten bu spot çektirmeyi biliyorsunuz, tamamen e, elektriksel bir alettir. Direkt elemanın elinde görülen uç kısmı panelin üzerine kaynatma, ufak nokta punto şeklindeki kaynatma ile yapıştırılır ve diğer el aletleri gibi çektirme yardımıyla geniş yüzeylerde e, çok noktalı çektirme işlemini yaparak onarım işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, noktasal hasarlardaki e, durumu ve bunlarda kullanılan genel itibariyle ekipmanları görebildik. Tabii ki bundan daha fazla e, firmaların ve markaların çeşitli çektirme yöntemleri var. Ama prensip olarak aynı yöntemle kullanabildiğini düşünebiliriz. Hepinize teşekkür ediyoruz.